Mutfağınızda mis gibi limon kokuları yükselsin istiyorsanız, bugün harika bir tarifimiz var, limonlu kek. Yumuşacık dokusu, ferah aroması ve tam kıvamında lezzetiyle bu kek, çay saatlerinizin yıldızı olacak. Hazırlaması da oldukça kolay. Yumurtayla şekeri beyazlayana kadar çırpıyor, ardından sıvı malzemeleri ekleyip karıştırıyoruz. Un, limon kabukları ve kabartma tozuyla hamurumuzu son haline getirip kalıba döküyoruz ve 175 derecede pişiriyoruz. Fırından çıkan o nefis kokuysa, bu tarifin en güzel ödülü. Haydi başlayalım. Mutfağın en ferah kekini birlikte yapalım.
Limonlu kek. Malzemeler: 3 adet yumurta, 2 su bardağı şeker, 1 fiske tuz, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 su bardağı un, 2 adet limon kabuğu rendesi. Limonlu kekin tarifi. Yumurtalar, toz şeker ve tuz beyazlaşıncaya kadar mikserle çırpılır. Yağ, süt ve su eklenir. Mikser düşük devirde tutularak 1-2 dakika daha çırpmaya devam edilir. Elenmiş un, limon kabukları, vanilya ve kabartma tozu da ilave edilir. Malzemeler iyice karışıncaya kadar önce düşük devirde, sonra yüksek devirde hamur mikserle çırpılır. Hamur yağlanmış kek kalıbına dökülür. Fırına konulur ve 175 derecede alt-üst ayarda kek kızarıncaya kadar pişirilir. Pişme kürdanla kontrol edilir. Limonlu kek hazırdır. Afiyet olsun.